Görüntülerdeki kişi Mısır İçişleri Bakanı Yardımcısı Salah Mazit güvenlik güçlerine darbe karşıtlarını tam göğsünden vurun emrini veriyor. Çok net, subayları merhametli davrandığı için de sinirli. Gözünüzü korkutmasınlar, yaklaşanı tam kalbinden vurun diyor. Yan yana sıralanmış cansız bedenler kadın çocuk demeden ateş açılan göstericiler çoğu aldığı tek kurşunla hayatını kaybeden Mısır halkı ve işte kendi halkının katlini emreden darbe hükümeti. <laughs> قولوا مساعد الوزير قبل قبل كده ديب قبل